Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyoruz. YouTube yönetimi tarafından şiddet içeren görüntülere kısıtlama getirilmesi nedeniyle her görüntüyü yayınlayamıyoruz. Açıklama kısmında linki bulunan Telegram kanalımızı takibe alarak, görüntüleri sansürsüz olarak oradan izleyebilirsiniz. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın otuzuncu gününe girilirken, sahada işler Rusya'nın istediği gibi gitmiyor. Rusya Savunma Bakanlığı'nın her gün düşürdüklerini açıkladıkları Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bünyesinde bulunan Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçları, Rusların belalısı olmaya devam ediyor. Rus tankları, zırhlı araçları, hava savunma sistemleri ve elektronik harp sistemlerinden sonra Rus savaş gemisini de imha eden Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçları Ukrayna'nın hem askeri hem de psikolojik olarak üstünlük sağlamasına katkı sağladı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Türkiye'nin şu anda Ukrayna'ya destek noktasında yaptığı en önemli katkılardan birinin Bayraktar T B ikiler olduğunu söyledi. Johnson, Türkiye'nin şu anda Ukrayna'ya destek noktasında yaptığı en önemli katkılardan biri bence çok değerli olduğunu düşündüğüm Bayraktar T B ikilerdir. İngiltere'nin sağladığı şey ise eminim siz de görmüşsünüzdür, hava savunmamız ve Ukraynalıların onları nasıl kullanacaklarını anlamalarına yardımcı oluyoruz. Bence bu tamamen mantıklı ama gerçekten söylediklerimin ötesine geçmem gerektiğini düşünmüyorum dedi. Başbakanlık Ofisi on numaradan yapılan açıklamada, NATO Olağanüstü Liderler Zirvesi kapsamında Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir araya gelen Johnson ve Erdoğan'ın, Ukrayna'da giderek artan acımasız çatışmayla ilgili derin endişelerini paylaştığı belirtildi. Açıklamada, Başbakan Johnson, Türkiye'nin güçlü diplomatik liderliğini ve insani müdahalesini memnuniyetle karşıladı, ifadesine yer verildi. İngiltere geçen yıl bir heyet göndermiş ve T B ikileri yakından incelemişti. Diğer yandan Avusturyalı uzman Tom Cooper da, MiG'leri unutun, orduya Bayraktar verin. Bayraktar T B iki, Rusya'ya ciddi zarar veriyor, onları psikolojik açıdan eziyor ve tüketiyor. Ruslar, Bayraktar'ı takip etmeyi bırakın, fark edemiyorlar bile dedi. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, dün Vostok'un operasyonel ve taktik grubunun sorumluluk bölgesinde Rus işgal birliklerinin beş saldırısının püskürtüldüğü kaydedildi. Açıklamada, yüz otuz Rus askerinin öldürüldüğü, dokuz adet tank, bir adet B T R, altı adet B M P, beş adet silah, sekiz adet at, bir adet U R yetmiş yedi imha edildi. Diğer yandan Ukrayna ordusu Rus ordusuna ait bazı araçları ele geçirdi.
Diğer yandan Kiev'in batısındaki kapısı İrpin kasabasında çatışmalar yoğun şekilde devam ederken, Ukrayna güçlerinin karşı saldırıları devam ediyor. İrpin bölgesinin yaklaşık yüzde sekseni Ukrayna ordusunun kontrolünde yer alıyor. Ukrayna kaynakları tarafından Zaporijya bölgesindeki Hülyaypil ilçesine bağlı Malinivka köyünün Rus işgalcilerinden kurtarıldığı kaydedildi. Ukrayna gönüllülerinden oluşan Kardeşlik Taburu ise, Kiev'in doğusundaki Lukyanivka köyünü yoğun çatışmaların ardından Rus işgalinden kurtardı. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Ukrayna halkının Rus askeri işgaline karşı kahramanca direndiği belirtildi. Rusya Federasyonu askeri siyasi liderliğinin önemli kayıplara ve moral bozulmuş askeri birliklere rağmen Ukrayna'ya karşı savaşı sürdürmeyi reddetmediği kaydedilen açıklamada, düşman, savaş kurallarını ihlal ederek, uluslararası insani hukukun gereklerini hiçe sayarak Ukrayna'nın huzurlu şehir ve köylerinin altyapısını tahrip etmeye devam ediyor. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri personeli arasında savaşın dokuz Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar sonlandırılması gerektiği düşüncesini dayatan sürekli bir propaganda çalışması yürütülüyor. Düşman, acil bir emirle, hem can gücü hem de muharebe ekipmanlarında kritik kayıplar veren hava kuvvetlerinin muharebe askeri birimlerini yeniden tesis etmek için önlem alıyor denildi. Diğer yandan Ukrayna ile Rusya arasında esir takası yapıldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin emriyle on Rus esire karşı on Ukraynalı asker takas edildiği kaydedildi. Rus ordusunun Mariupol şehrini işgal ettiği yönündeki açıklamalar karşı Azov taburundan açıklama yapılarak, şehrin savunulmaya devam ettiği kaydedildi. Azov taburundan yapılan açıklamada, bütün dünyanın Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna'daki kanlı suçlarını bir aydır izlediği kaydedildi. Açıklamada, dünya, her günün bir ölüm günü olduğu, ordumuzun düşmanın üstün güçlerine karşı kahramanca bir mücadele günü olduğu, iyi ve kötü, aydınlık ve karanlık arasında bir mücadelenin olduğu Mariupol'un savunmasını gözlemliyor. Savaş kurallarına göre savaşıyoruz ve eğer düşman ellerini kaldırıp kollarını bırakırsa savaş esiri olarak kabul edilecek. Saldırganı yatıştırma politikasıyla Ukrayna'da bu katliama izin veren Batı'ya sesleniyorum. Aynı zamanda, ülkemizdeki en motive olmuş birimlerden biri olan Azak Alayı, Rus parası için faşistler ve Naziler olarak damgalandı. Bu yüzden NATO eğitmenleriyle silah ve eğitim almamız yasaklandı, sosyal ağlarımız engellendi ve dahası var. Buna rağmen, şimdi dünya Ukrayna kahramanı binbaşı Denis Prokopenko liderliğindeki Azak Alayı'nın mücadelesini izliyor ve alay askerleri profesyonellik ve kahramanlık harikalarını gösteriyor denildi. Mariupol şehrinin karadan, havadan ve denizden kaotik ve yıkıcı bombardımanı bir an bile durmadığı kaydedilen açıklamada, Rus ordusu, öncelikle Ukrayna'nın sivil nüfusuyla savaşan ve mümkün olan her şeyi yok eden tüm savaş kurallarını ihlal ediyor. Ruslar, inanılmaz yıkıma yol açan ağır bombalar kullanıyorlar.
İstihbarat, Suriye'de olduğu gibi Rusya'nın kimyasal silah kullanımı hakkında giderek daha fazla rapor veriyor. Bu barbarlar sıradan insanları yakalar ve baskı altında Rusya'ya götürürler, burada belgelere el koyarlar ve saldırgan ülkenin kuzey ve doğu bölgelerinde çalışmaya gönderirler. İşgalciler eylemlerinde o kadar alçaldılar ki, yerel halkın saklandığı kiliseyi ele geçirdiler ve oradan savaşıyorlar. Savunmaya devam ediyoruz. Mariupol Ukrayna'dır denildi. Öte yandan Rus ordusuna ait helikopterler, kendi askerlerini bombaladı. Harkov valisi Oleg Sinegubov, Harkov'da hava operasyonlarına devam eden Rus ordusuna ait helikopterler, Rus teçhizatlarına ve birliklerine uzun bir süre ateş açtı. Kayıpları çok sayıda dedi. Vurulan Rus birliklerinin çok namlulu roket atar sistemleriyle Harkov'u vuran birlikler olduğu kaydedildi. Macaristan Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó, ülkedeki yeni NATO muharebe grubunun A B D, İtalya, Türkiye, Hırvatistan ve Karabağ askerlerinden oluşacağını söyledi. Macar bakan, Macar askerlerden oluşan bir muharebe grubu taburu daha önce Savunma Bakanlığımız tarafından kurulmuştu. Şu anda bu muharebe grubu taburuna diğer NATO üyesi ülkelerin askerlerinin katılması için bir fırsat yarattık. Beş ülke, A B D, Türkiye, Hırvatistan, Karabağ ve İtalya katılacaklarını bildirdi. Muhtemelen yakın zamanda Macar Muharebe Grubu taburuna birkaç yüz asker gönderecekler ifadelerini kullandı. Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi, Kıbrıs konusunda ülkesinin Türkiye'ye desteğinin devam edeceğini yineledi. Radio Pakistan'daki habere göre, Türkiye Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, başkent İslamabad'da Cumhurbaşkanı Alvi tarafından kabul edildi. Cumhurbaşkanı Alvi, Pakistan'ın Kıbrıs konusunda Türkiye'ye desteğinin devam edeceğini yinelerken, Türkiye'ye özellikle Keşmir meselesinde verdiği destek için teşekkür etti.